Affedersiniz, Cemil Beştaş için gelmiştim ben. Kendisini görmem mümkün mü acaba?
Siz neyi oluyorsunuz?
Hiçbir şeyi. Senin burada ne işin var?
Ben hastanede olduğunuzu öğrenince baban aradı. Haber verdi, desteğe ihtiyacın olduğunu söyledi. Ben de koşarak geldim.
Benim senden gelecek hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Ben yanınızda olmak istiyorum.
Uzak dur bizden.
CPR'a başladığımız 2 saat oldu.
Kadın cevapsız. Beyin sapı refleksleri alınmıyor. Spontan solunumu yok. 2 gram dopamin yap. Hemen, hemen. 2 gram daha artırır mısın?
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Arif Bey.
Evet.
Ben Doktor Ateş Hekimoğlu. Karınızla ilgili birkaç şey sormak istiyorum size.
İyileşecek mi karım? İyi olacak.
Bilemiyorum. Son durumundan haberim yok maalesef. Bana biraz kazadan bahsedebilir misiniz?
Tek başınaydı arabada. Direksiyon başında uyuyakaldığını düşünüyorlar. Araba yoldan çıkmış. Bana da bu kadar söylediler.
Herhangi bir sağlık sorunu var mıydı?
Hayır. Yok. Neden?
Önemli. Bilmemiz lazım.
Sabah ateşi vardı. Başka da bir sorunu yoktu.
Kaç? Kaçtı?
38. Sabah çıkarken ölçmüştük. Karım öğretmen. Bu zamana kadar bir kere bile bir dersini kaçırmamıştır.
İzin vermemeliydim. Evden çıkmasına izin vermemeliydim.
Başka bir rahatsızlığı var mıydı?
Karnı ağrıyordu. Neden bu sorular? Ne önemi var ki? Karım kaza geçirdi içeride.
Arif Bey, Arif Sarnıçoğlu.
Evet. Evet.
Benim adım Serap, hastanenin organ nakil koordinatörüyüm. Eşiniz daha önce organlarını bağışlamış. Eşinizin organlarına gerekli özeni göstereceğiz. Nakil bekleyen...
Cemil öldü mü?
Ben çok özür dilerim. Ben sandım ki doktor bey...
Keşke böyle durumlarda emin olmadan ağzınızı açmasanız. Başınız sağ olsun. Karınızın kalbine ihtiyacım var. Sen benimle 15 dakika sonra başhekimin odasında buluşuyorsun. İçeri girme, kapıda bekle, tamam?
Neden? Bir dakika bekleyin ne olur. Ne oluyor?
Cemil, bir şey mi oldu ona?
Kimsiniz?
Eşiyim.
Eski eşi. Ve burada olmaya hakkı yok.
Benden duymuş gibi olma ama baban hanımefendiden bahsederken hala karım diyor. Acaba bir şeyleri gözden kaçırdım mı?
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Konuşmamız lazım.
Arif Bey'in eşini solunum cihazından çıkarmaya hakkı var.
Arif Bey'in eşi organlarını bağışlamış.
Doğru ama organların nakle uygun olmadığı için bu bağış geçersiz kılındı.
Hayır, o organlar hala kullanılabilir. Biraz zaman verin bana. Kurulun biri kadının kalbini kullanamazsın diyor. Diğeri yaşlı adama kalp yok diyor. Ne yapacağım ben? Nasıl işimi yapacağım? Nasıl hayat kurtaracağım? Ne güzel denk gelmiş işte. Bırakın. Eşin de böyle istemez miydi hayat kurtarmak?
Hayır.
Niye organlarını bağışladı o zaman?
Benim eşim solunum cihazına bağlı olarak yaşamak istememişti.
Üzgünüm. Ama karın yaşamıyor şu anda. Ağrısı yok, acı çekmiyor. Elimizde olan tek şey bedeni.
Bahsettiğin kişi benim eşim.
Artık değil.
Nevin doğru düzgün gömülmeyi hak ediyor. Karımın bedenine saygısızlık ettirmem ben.
Yaşayanlara saygı duymamız gerekmiyor mu peki?
Peki sen yanıma geldin. Karımın doktoruymuş gibi davranıp beni yok yere umutlandırdın. Yok ateşi var mıydı? Yok karnı ağrıyor muydu?
Doktoruyum falan demedim ben.
Tamam demedin. Ama bana, acıma, kaybıma saygı da göstermedin. Karım orada ölürken sen beni sorguya çektin. Makineleri kapattırıyorum. Şimdi.
Bravo. Harika bir iş çıkardın gerçekten.
Daha bitmedi.
Pardon. Siz Arif Bey misiniz?
Evet, neden?
Ben Dünya Beştaş. Çok teşekkür ederim size.
Eşinin kalbini nakledeceğimiz beyefendinin kızı. Babası kalbi alamazsa bir haftaya ölecek.
Ateş tamam artık yani bu kadar baskı yapman doğru mu?
Boğazına çökmediğime dua et.
Pislik herif.
Pisliğim pislik. Doğru. Eşinin fişini çektirirsen ben bunu yarına unuturum ama bu kızcağız Rüya.
Dünya.
Neyse. Bana kızgınsın. Öfkeni bu kızcağızdan çıkarma. Benden çıkar.
Tamam.
Baban karımın kalbini alabilir.
İyi misiniz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.